4. Evet, bugünkü konumuz çocuklar Romen rakamları. Romen rakamlarında bilmemiz gereken iki tane çok önemli nokta var. Şu çarpı işareti şeklinde gördüğümüz şey ya da İngilizce'de X olarak kullanılıyor. Bu 10. Bunu bilmemiz gerekiyor. Daha sonra başka bilmemiz gereken bir şey daha. V harfi gibi görünen bir sayımız var. Bu da 5.
5.
Bunların ikisi çok önemli. 4'ü bulmak için 5'in soluna 1 koyuyoruz. Şöyle bir çubuk bulamadığımız için arkadaşımız koyalım. Evet, şimdi 5'in soluna 1 gelirse 4 oluyor. 4. Evet. Sonra 9'u bulmak için ise 10'un soluna 1 koyuyoruz. 10'dan 1 çıkıyor. 9. 4 ve 9'u 5 ve 10'u kullanarak buluyoruz.
Rabia ne bakıyorsun?
Daha sonra 1'i bulmak için bir çubuk kullanabiliriz. 1. 2 için 2 çubuk. 2 böyle gösteriliyor. 1 böyle gösteriliyor. 3'ü bulmak için 3 çubuk. 3. 3 çubuktan fazlası yan yana gelemez.
Olamaz.
3 çubuktan fazlası yan yana gelemez. Şimdi bu 3'ün yanına 5 koyuyorum.
Evet.
Evet, 5'in yanına 5, 6, 7, 8 oldu. Sümeyye çık oradan. Şimdi 2 çubuk var yanında. 5, 6, 7 oldu. Sonra bir kişi kalsın. Evet, şu anda yanında ne var? 6. Evet, 6'yı oluşturduk. Evet, Romen rakamında bilmemiz gereken 10, 5. 5'in soluna bir gelirse 4. Sağına bir gelirse 6.
6.
Sağına bir daha gelirse 7.
7.
Sağına bir tane daha gelirse 8.
9 olmaz.
Ama 3'ten fazla gelemez.
Olamaz. Gel gel.
10'un soluna bir gelirse 9. Sağına bir gelirse 11.
11.
Bir daha gelirse, bir daha gelirse 13.
12. 13.
4 tane gelemez. Daha önce bulduğumuz 4'ü koymamız gerekiyor. Evet.